Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Süper Lig'in 5. haftasında Trabzonspor, deplasmanda Fenerbahçe'ye 1-0 mağlup oldu. Karşılaşmanın ardından kameraların karşısına geçen Bordo Mavili ekibin teknik direktörü Fatih Tekke, hakem kararlarına ve Türk futbolunun gidişatına dair çarpıcı açıklamalarda bulundu. Tekke, iptal edilen gol ve kırmızı kart kararlarının maçın seyrini tamamen değiştirdiğini dile getirerek, "Golü bulana kadar her şey istediğimiz gibiydi. Ama iptal edilen gol, ardından gelen kırmızı kart tüm dengemizi bozdu. Buna rağmen oyuncularım büyük bir mücadele verdi. Onların emeğine teşekkür ediyorum," dedi. Tecrübeli çalıştırıcı, Türk futbolunda güven ve adaletin zedelendiğini savundu: "Bu sorun artık sadece bir maçın sonucu değil. Cesur ve dürüst insanlar çıkıp bazı şeyleri değiştirmeli. Birbirine güvenmeyen camialar var. Adalet kavramı bu topraklarda yaşayan insanlar için bu kadar uzak olmamalı. Hakemlerle ilgili de sert eleştirilerde bulunan Tekke, "Kurallarda problem yok, işleyişte var. Hakemler sadece kural bilmekle değil, iyi insan olmakla da yükümlü. Hakem, hekim, hakim, hepsi insan hayatına dokunuyor. Eğer iyi insan değilseniz, hiçbir kuralı adil şekilde uygulayamazsınız," ifadelerini kullandı. Maçın son bölümlerinde yakaladıkları baskıya da dikkat çeken Tekke, Fenerbahçe karşısında sahaya çok iyi hazırlanan bir Trabzonspor'un olduğunu vurguladı. Ancak sözlerini oldukça sert bir çıkışla noktaladı: "Allah rızası için birisi çıksın ve, siz ne yapmaya çalışıyorsunuz diye sorsun. Neden hep aynı takımlara karşı kaybediyoruz? Bu durum Türk futbolu adına gerçekten üzücü." Bordo Mavili ekip ligde 5. hafta sonunda 5 puan geriye düşerken, Tekke'nin sözleri futbol kamuoyunda uzun süre tartışılacağa benziyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.